Merhaba arkadaşlar, Get Ideas kanalına hoş geldiniz. Size çok ilginç ve harika fikirlerle video içerikleri hazırlamaya devam ediyoruz. iPhone kullanıcılarında en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi hafıza problemi. Ekstra hafıza kartıyla güçlendirilemediği için çok çabuk hafızalarımız dolmakta. Bunu en çok yer kaplayanlar uygulamalar ve fotoğraflar, videolarımız. iCloud'larda beş gigabayta kadar stoklama yapıyor. Ondan sonra size sürekli iCloud hafızası dolu uyarısı gelmeye başlıyor. Bir zaman sonra fotoğraflarınızı bir P C'ye aktarmanız gerekmektedir. Bunları da yaparken arkadaşlar zorlanıyor. Nasıl yaparım, nasıl ederim. Eskiden iTunes kullanıyorduk. Şimdi direkt e, şarj cihazımızın Lightning kablosunu bilgisayarımızın U S B bölgesine takıyoruz. Telefonumuza bir uyarı işareti geldi arkadaşlar. E, iPhone'umuz şunu soruyor. Cihaza ulaşım verelim mi diye izin vere, izin vere tıklıyorsunuz. P C'mizde bilgisayar kullananlar için şu dosya bölümüne geliyoruz. Şöyle bakın, iPhone, Apple bölümü geldi. Tıkladığımız zaman telefonumuzun toplam hafızasını burada gösteriyor. Şu klasöre tıklıyoruz. Burada sıfırdan şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bin bin klasör oluşturuyor iPhone iç-, içeri-, içeriğinde. Her bin fotoğrafta ya da video, video içeriğinde bir klasör oluşuyor. Şu şekilde açtık. Buradan tek tek fotoğraf da ayıklayabilirsiniz. Sağ tıklayıp görünümü çok büyük simgeler yap-, yapabilirsiniz. Oradan tek tek fotoğraf da seçebilirsiniz. Hepsini kopyalayabilirsiniz de komple seçip. Ben genelde bin bin aktarıyorum bilgisayarıma. O yüzden mesela bunu kopyala diyelim. Kopyala diyoruz ve bilgisayarımıza atıyoruz arkadaşlar. Masa üstüne gelelim.
Yapıştır dedim. Ve şu an kopyalanıyor arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın hızına göre, klasörümüzün büyüklüğüne göre işlemin süresi sürebilir. Bu işlem devam ederken kesinlikle kabloyu çıkartmıyoruz. Kabloyu çıkarttığımız an yüklenebildiği kadar atacaktır. Ve tekrardan buna uğraşmanız gerekir. Telefonunuzu kablosunu çekmeyin. İşlem bittikten sonra çıkartabilirsiniz. iPhone'dan bilgisayara fotoğraf aktarma bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, bir sıkıntınız olursa, çözemediğiniz durum olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyoruz.